ateş, bir gün suyu görmüş yüce dağların ardında. Sevdalanmış onun deli dalgalarına, hırçın hırçın kayaları vuruşuna, yüreğindeki duruluğa. Demiş ki suya, gel sevdalım ol, hayatımı anlam veren mucizem ol. Su dayanamamış ateşin gözlerindeki sıcaklığa, al demiş, yüreğim sana armağan sarılmış ateşle su birbirlerine, sıkıca kopmamacasına. Zaman nasıl buhar olmaya, ateş kül olmaya başlamış. Ya kendisi yok olacakmış, ya aşkı. Baştan alınlarına yazılmış olan kaderi de, yüreğindeki kederi de alıp gitmiş uzak diyarlara su. Ateş kızmış, Ateş yakmış ormanları, aramış suyu diyarlar boyu, günler boyu, geceler boyu. Bir gün gelmiş suya varmış yolu, bakmış oduru gözlerine suyun, biraz kırgın, biraz hırçın. Ve o an anlamış aşkın bazen gitmek olduğunu, ama gitmenin yitirmek olmadığını. Ateş durmuş, susmuş, sönmüş aşkıyla. İşte o zamandan beridir ki ateş sudan, su ateşten kaçar olmuş. Ateşin yüreğini sadece su, suyun yüreğini sadece ateş alır olmuş.''